Niye geç kaldın Robi? Kahvaltım nerede? Açlıktan ölüyorum burada.
Tamam tamam Reg, sağlıklı bir yemek yapmak zaman alır biliyorsun.
Sağlıklı olsun diyen kim? Ben çok çabuk ve doyurucu bir kahvaltı istiyorum. O kadar çok doyurucu olmalı ki sonradan yatağıma girip üç gün televizyon izleyebilmeliyim. Beni anlıyor musun Rob?
Merak etme Reg, sağlıklı beslenmen için sana yumurta yapıyorum dostum. Bak Reg, bu bir bebek, bu bir bebek. Bebek, merhaba bebek. Aa Reg, bu bebeği ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, aşçı sensin, kızart.
Aa Reg, bunu nasıl söylersin? Onu kızartmayacağım.
Olur tamam, haşlama yap o zaman ama üzerine tereyağı da isterim, tamam mı? Ne diyorsun?
Aa hayır, onu yemeyeceğiz Reg.
Onu burada tutmayacaksın umarım.
Evet, burada tutacağım.
Baba.
Ben onun babasıyım, bak.
Anne.
Sen de onun annesisin.
Ya hayır, ben kimsenin annesi olamam.
Bu minik yavrunun üzerine bir şeyler giydirmeliyiz Reg.
Dur! Benim kahvaltım ne olacak peki? Aa! Sizin benim koltuğumda ne işiniz var?
Besleniyoruz. Bebeğimiz gerçekten çok çok iştahlı. Ah biliyor musun? Ona senin adını vermek istiyorum Reg. Ama bir kız olduğu için adını Regina koydum.
Anne.
Aa bak Reg. Regina onu senin de beslemeni istiyor. Bu son derece doğal tabii. Yani sen onun annesisin şimdi.
Ben onun annesi değilim.
Aa Reg sana çok kötü bağlandı.
Ağlanmak mı? Ah, çek şunu üzerimden. Ah, ben gidiyorum.
Çok haklısın Reg. Regina'nın da temiz havaya ihtiyacı var. Bir aile gibi birlikte hareket etmemiz ne güzel değil mi?
Biz bir aile değiliz ama. Senin annen değilim ben. İşte bu harika. Gerçekten harika. Bütün mahallenin maskarası olacağım. Herkes benimle alay edecek.
Aa böyle konuşma Reg.
Gördün mü? Ha? Gülüyorlar işte.
Aslında sana güldüklerini sanmıyorum Reg. Bence onların asıl güldükleri bebek.
Bana bak. Niye gülüyorsun söyle bakalım ha? O sadece minicik bir şey. Yani bir bebek.
Bir kız.
Küçük bir kız bebek. Anladınız mı? Ve kimse benim minik kızıma gülemez, tamam mı?
Çünkü onun annesi.
Aman her neyse, bir sakıncası mı var ha? Aranızda itiraz edecek olan var mı?
Hayır, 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 yok, yok,
Güzel, kaybolun bakalım.
Seninle gurur duyuyorum Reg. Ah, harika bir anne olacağına da eminim.
Ben onun annesi değilim ama yine de ona gülmelerine izin veremezdim o kadar. Ha, çek şunu üzerimden Rob.
Ah, keşke zamanı durdurabilsem de şu an sonsuza kadar sürse.
Aa!
Hmm, Regina yeşillik seviyormuş değil mi? Hadi anneye göster bakayım. Bak Reg. Bak çanağı ve kaşığı geri vermelisin Regina. Hadi ver onları tatlım, ver bakayım. Aferin kızıma.
Ah, bu gece televizyonda çok güzel bir film varmış.
Banyoyu sevdiği kesin. Bana havluyu verir misin Reg?
Anne.
<laughs> Bak, Regina annesine banyo yaptırıyor. Ne kadar da hoş değil mi Reg?
Ne? Hmm.
Çok ayıp Regina, doğum günü pastanı paylaşmalısın kızım. Aa, annesiyle paylaşmak istedi canım benim. Ay ne kadar da güzel.
Dur, ne yapıyorsun?
Regina annesiyle birlikte sakin bir akşam geçirmek istiyor.
Sakin mi? Bu velet depremden de kötü. Mümkün değil.
Bak Reg, onunla sakince ve yumuşak konuş. Sonucuna sen de şaşıracaksın.
Ha, kumandamı aldı.
Yavaş ve sakin Reg.
Kumandamdan söz ediyoruz. Hmm. Pekala ufaklık. Şimdi kumandayı bana ver bakalım. Aferin küçük kız. Ya da her neysen. Ver şunu. Ver dedim. Ver şunu. Yavaş ve sakin. Au! Şu musluğu kapatsana Rob.
<laughs> Ama benim elimde değil ki. Yani küçük Regina'mız bugün okula başlıyor. Artık o büyüyor Reg. Yakında bizi terk edecek. <laughs>
Aa, baba. Anne.
Aa.
Tamam tamam Regina, hadi git artık, okulun ilk gününden geç kalmamalıyız. Oh. Öğretmenine şimdiden acıdım. Ah, sonunda sessizlik. Böyle güzellik gördün mü Rob? Ah, bir daha ağladığını görmek istemiyorum. Hadi gidelim buradan, yoksa bütün aksamın paslanacak.
Ne oldu Bay Withers? Bir şey mi oldu?
Konu, konu sizin çocuğunuz. Okulda zıplayıp duruyor. Bütün sıraları ve sandalyeleri mahvetti. Bütün okulda terör estiriyor.
E, şey e, biraz fazla enerji dolu ya. E, biraz daha heyecanlandığı zaman sakar oluyor tabii. Ama eminim teneffüsten sonra sakinleşir.
Öğretmenlerimi fırlatıyor, baksana.
Vay canına, bu kız gerçekten bir yetenek olabilir.
Regina, öğretmenlerinle oynamayı bırakır mısın lütfen? Regina!
Polisi aramalıyım. Bütün şehri hemen alarma geçirmeliyim.
Aa, biraz aşırı tepki vermiyor musunuz acaba müdür Sekreters? Yanılmışım.
Regina! Müdürü yiyemezsin kızım, olmaz.
Evet hayatım, sonra bunu siciline geçirirler biliyorsun.
Müdür beyi hemen şimdi dışarı çıkaracaksın küçük hanım. Gel bakalım. Regina! Beni dinlemiyor Reg.
Çünkü sen babasısın. Sen bu işi bana bırak Ruh. Bak Regina, uslu bir çocuk ol ve müdürü dışarı çıkar. Bak bunu daha önce konuşmuştuk. Annen ne yaptı unuttun mu? İşte böyle. Ne oluyor?
Regina! Geri dön hayatım. Regina!
yirmi yedi yıllık öğretmenlik hayatımda hiçbir öğrenci tarafından yenilmemiştim.
Benim küçük Regina'm bir sineği bile incitmez.
Ah! Hayır hayır hayır, tamam merak etmeyin. O sadece oyun oynuyor. Regina! Olduğun yerde kal. Beni hiç dinlemiyor ki. Aa, sen annesisin Reg, hadi bir şeyler yap.
Tamam tamam, yavaş ve sakin, unuttun mu?
Yavaş, yavaş, sakin, sakin ve yavaş. Aa, Regina!
O canavar değil. O canavar değil. Yani ne olduğunu tam bilmiyorum ama canavar değil işte. Aksini söyleyen olursa karşısında beni bulur. Çünkü ben annesiyim.
Sen annesisin Reg. En iyisini yine sen bilirsin tabii.
Doğru. Regina'nın ailesine ihtiyacı var. Ayrıca ben çok yoruldum.
Aa, aa, aa.
Anne baba.
Tamam babası, hadi gidelim artık.
Birazdan gideriz Reç. Haklıymışsın Reç. Burada çok mutlu görünüyor. Ha, keşke zamanı durdurabilsem de şu an sonsuza kadar sürse, değil mi Reç?
Uberland.
Uberland benim Luna Park'ım ve en önemli projem. Ama nedense istediğim kadar verimli olamadı bir türlü. Ve bunun nedenini anlamak için dahi olmak gerekmez. Çünkü içindeki aletler yeterli değil. Fazla masumca. Çünkü çocuklar ötleri patlayıncaya kadar korkmak isterler. Ve bunu yapabilmek için kendime son derece yetenekli bir mühendis buldum. Ivan, istediğimi yapacak biridir.
Ha, sağ olun Bay Bubur Bubur, e, Bay Buvi Faksi.
Çocukları yoğun bir biçimde korkutmak için bu parkı baştan aşağı yeniden tasarlamamız gerekiyor. Görüyorsunuz.
E, aslında galiba biraz fazla korkutucu oldu.
Muhteşem! Ama nasıl emin olacağız?
Deneme seansları yapabiliriz efendim.
Yani denek kullanarak mı? Yo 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 hayır hayır hayır. Bunun iyi bir fikir olduğunu san.
Harika olur. Evet ama bu gönüllü denekleri nasıl bulabiliriz acaba?
Bakın kim geldi.
Hı?
Midelerinizde çalan zillerin cevabı burada beyler.
Evet, kurtlu peynirden isteyen kim? Ne var? Yüzümde bir şey mi gördünüz ha?
Şimdi sadece oturun ve korkuya ne kadar dayanıklı olduğunuzu bize gösterin çocuklar.
Ne şanslıyız değil mi Reç? Bir dakika önce sadece yemek servisi yapan işçilerdik ama şimdi bu parkta deneme yapan uzmanlar olduk. Bütün aletlere bedava binerek istediğimiz kadar eğlenebileceğiz.
Bedava mı dedin? Olmaz kardeşim. Ben hiçbir şeyi bedavaya yapmam.
Birazdan yaşayacakların sadece aletlere bedava binmekten ibaret değil, bir numaralı gönüllü denek. Bu şeker rengine boyanmış araçlar son derece hızlıdır, kaygandır ve inanılmaz korkunçtur. Bugüne kadar gördüğünüz en korkunç, en dehşet atraksiyonlar buradadır.
Ama neyse, paramı ver de fark etmez.
Yummy, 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 yummy,
<laughs> Korkunç dedikleri bu muymuş?
Merhaba gönüllüler. Patronunuz konuşuyor. Şimdi bana açıkça söyleyin çocuklar. Bu bölümde neler hissettiniz anlatın.
Ah, çok korktum. Gerçekten korktum. Bu benim hayatım boyunca bildiğim en korkunç aletti doğrusu, inanın bana.
Yalancı! Yalan söylüyorsun.
Orası parkın yenilenmiş bölümü değil ki. Parkın yeni bölümlerinde yaptığımız değişiklikleri görebilmeniz için sizi önce eski bölümlerden başlatmıştık. Anladınız mı?
Ya um, o zaman iğrençti.
Siz Rec'i aldırmayın Bay Uberbox. Sadece duymak istediğinizi söylüyor efendim, o kadar.
Peki ya sen ne diyorsun evlat? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Şey ben... E...
Devam et. Hiç önemli değil.
E, şey, şey yani aslında çok çok güzeldi ve keyifli ve sakin bir gezi gibi geldi bana efendim ama...
Ama mı?
Ama biraz sıkıcıydı.
Açık konuştuğun için sevindim. Benim duymak istediğim de buydu.
Bana bak, istediğin dürüstlükse o zaman sana gerçek düşüncelerimi söyleyebilirim. Tamam mı Uberbox?
Teşekkür ederim, istemem. Gücünü harcama çünkü buna ihtiyacın olacak.
Ne demek istedi acaba?
Onları yeni bölüme göndermeye hazırlanın. Hayvan, çek şu kolu artık.
Bu da ne böyle?
Aa, e, park haritasına göre şu anda Uberland'ın en son model vakum gücündeki korku bölümündeyiz ve çok eğleneceğiz.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Yeterince korkunç oldu mu çocuklar? <laughs>
Korkutucu mu? Ah, hayır, kesinlikle değildi ama çok eğlenceliydi.
Para umurumda bile değil. Sesin olsun istemem ama bir daha bana böyle bir şey yaşatmayın rica ederim. <laughs>
Aa, Reg, o da zaten bunu söylüyordu. Biz eğlenmek için buradayız.
Bir dakika. Sen korkmadın mı yani?
Evet de.
Hayır, hiç korkmadım.
Hayır!
Hayır! Bunu asla başaramayacağım. Uberland dünyanın en korkunç parkı olmalı. Benim amacım bu.
Oh, ama zaten öyle efendim. Bakın, o küçük olan ne kadar da korktu.
Ha, onun gibileri iyi bilirim. Sadece hoşuma gitsin diye böyle yapıyor. Benim asıl korkutmak istediğim büyük olanı. Hadi gönderelim Toddy.
Ama Bay Bubultak.
Gönderin diyorum.
Sıkıdır Reg, İşte gidiyoruz.
Gidiyor muyuz? <laughs>
Oh!
Bakalım dayanabilecek misiniz? Buna dayanabilecek kimseyi tanımıyorum ben. Bu sallanmanın şiddetini göreceksiniz. Peki ya bu terör ormanının dehşeti?
Aa.
Ördek!
Hayır, bir kuş.
Ay.
Oh.
Ve bu vahşi farenin çılgınlığına bir bakın.
Ha? <laughs> Oh, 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 oh. Ah. Oh. Ah, ah. Ne kadar da eğlenceliydi. Hu hu. Bir daha yapabilir miyiz?
Hayır, hayır, hayır. Lütfen yapmayın. Bak onlara korktuğunu söyle. Söyle hadi. Duymak istediği de bu. Onlara bugüne kadar yaşadığımız en korkunç, en dehşet verici, en tüyler ürpertici olay demen gerekiyor. Lütfen.
Ha? Bay Uberbox bizi buraya gönderirken açıkça fikrimizi söyleyeceğimize güvendiği için gönderdi. Ve benim fikrime göre...
Hayır, sakın söyleme.
Bu aletler gerçekten çok eğlenceli. Üstelik güvenli. Aslında kesinlikle tehlikede olduğumuzu hissetmedim diyebilirim.
Hayır.
Gerçek tehlike mi? Şimdi gerçek tehlikeyi görürsün.
Bay Moving Pig, hayır. Ana devrelere fazla yüklendiniz efendim.
Olamaz. Ne yazık ki parkın kontrolünü tamamen kaybettik.
Şimdi dışarıda gerçek bir kaos var.
<laughs> Muhteşem olacak. <laughs>
Oo, baksana Reg, bu Uberland'ın festival geçiş töreni olmalı. Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Biz de buradayız, merhaba.
Ya, oh.
Aa, şuraya bak, ne şanslısın, seni seçtiler Reg.
Ay, imdat. Bunlar kontrolden çıkmış.
Gösterinin bir parçasıdır.
Hop, hop. O beni yiyecek.
Hayır, sadece yermiş gibi yapacak. Bunlar hep gösterinin parçası.
Hayır, şimdi de yutuyor, beni yutuyor baksana.
Hayır, hayır, hayır kardeşim. Sadece yutarmış gibi yapıyor. Ay ne kadar safsın.
Uberland. Benim muhteşem Uberland'im.
Bro, bro, bro.
Kaçın, kurtulun.
Bu gösterinin bir parçası değil. Park iyice çığırından çıktı. Yok etmeye başladı. Bir şeyler yapmalısın.
Yani bütün bunlar gerçek mi?
Evet.
Ya ama sanki sahteymiş gibiydi, ben de inandım. Beni bile kandırdınız.
Sana bir şey yap diyorum.
Baksana, böyle saldıracağım için üzgünüm ama eğlence bitti.
Ay! Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İkimizi de kurtardınız.
Hiç önemli değil. İyi misin kardeşim?
Ben mi? Ben iyiyim. Hepsi gösterinin bir parçası.
Aferin sana. Şimdi sen burada kal, ben de gidip meydana gelen bu büyük karmaşayı önleyeyim.
Ah, evet, tekrar sağ olun Bay Uberbox. Reg ve ben gerçekten çok eğlendik doğrusu. Değil mi Reg? Üstelik bir süre daha ücretsiz olacağına göre eğlenmek için biz bir daha gelmeyi düşünüyoruz. Değil mi Reg?
Teşekkür ederim. İşte ücretiniz. Lütfen alın.
Aa, hayır hayır, bunu kabul edemeyiz. Yani siz bizi bu kadar eğlendirdikten sonra olmaz. Öyle değil mi Reg?
Hayır.
İşimiz bitti. Hoşça kal Reg. Uçuyoruz, uçuyoruz. Bakın uçuyoruz.